Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Age of, Age of History'de Ru- Rusya serisine başlarız. Hemen burada oynar diyoruz. Yeni oyun. Buradan Modern World'u seçeceğiz. Ve buradan hemen Rusya'yı seçiyoruz. Buradan Lübnan'ı kaldırıyoruz ve seçenekler diyoruz. Sorumuz normal savaş, klasik oyun yüzde elli, ayağı saldırganlığı yüzde elli. Ve buradan hemen oynaya basıyoruz. Burada arkadaşlar Sovyetler Birliği'ni formlayacağız. Gördüğünüz gibi for- Sovyetleri formlayacağız. Yeni bir Çin'le bir ilişki geliştirelim ilk önce. Ve saldırmazlık paktı imzalayalım. Kabul etti. Tırlarımızı hızlandıralım. Ve ilk hedefim arkadaşlar buradaki Estonya olacak. Yirmi bir bin ekonomisi var. Hemen böyle bir yüz bin gibi bir para biriktireceğim. Çin bizi küfür etti arkadaşlar. Çin kardeşim niye bize küfür ediyorsun? Verdik. Hemen buradan vergilerimizi ayarlayayım. Mallarımızı kısalım. Yatırımlarımızı da kısalım. Ve hemen turlarımızı atlayalım. Pardon arkadaşlar. Hemen turlarımızı atlayalım. Evet arkadaşlar. Ve basalım askerlerimizi. Para bitene kadar asker basacağız. Buradaki nüfusu biraz harcamış olacağız ama asker basmalıyız yani. Bu kadar asker yeter. beş bin asker yani. Ve hemen giriyoruz. Ve hemen başkentine de girelim. Şu odayı da bir çıkarmamızı atalım. Ve Estonya Savaşı'nın sonuna geliyoruz. Hemen bütün Estonya'yı alalım. Bundan sonra Letonya Savaşı'na da başlayalım. Letonya'nın otuz binlik bir şey var. Denizden de çıkarma atalım. O şeyimiz bitmiş. Saldırmazlık paktı. Kabul etti. Hemen asimile yapalım. Hızlı başladık.
iki bin askeri de kullanalım. Şuraya gönderelim. Turlarımızı atlayalım. elli bin para biriktirelim. Evet, elli bin para oldu. Hemen askerlerimizi basalım. Askerlerimizi de bastık. Şimdi buradan Letonya'ya girelim. Hemen Letonya'ya girdik. Denizden de çıkarmalar gelsin. Evet, saldırılarımız başarılı oldu ama oradaki denizden çıkardığımız ordu olmadı. Ben şuraya bir şey çıkarma atacaktım da onlar şeyden gitti, karadan gitti. Ve hemen Riga'ya da giriyoruz. Eston Letonya'nın başkentine girdik. Ve Letonya'nın da sonuna geldik. Evet, hepsini alalım. Alalım. Arkadaşlar Letonya yani şey, bundan korkuyorum. Biz korkuyoruz da yani biz Rusya'yız. Hemen asimile yapalım. Asimile de yaptık. Hemen bakalım videomuz kaç dakika olmuş. dört dakika olmuş. Daha oynayabiliriz. Buradan bir sınır var mı? Var. Ben Polonya'yı da ilişkimizi geliştirmek istiyorum. Hemen böyle bir para biriktirelim. Ve artık dalma zamanı. Litvanya'yı dalacağız. Bunun için hazırlıklar yapıyoruz gördüğünüz gibi. Bakalım şöyle bir. Evet, bu kadar asker bence yeterli olacaktır diye umuyorum. Ve hemen sınırlara dizelim. Şurada biraz daha bir ordu basalım. Bunlar şuraya gelsin. Şu şuraya gelsin. Şu artacak bence bu ordu. Servis ederiz, sıkıntı yok.
Asker basmıştım onu da şuraya gönderelim. Hemen bir yerlerine geçsinler. Ukrayna ile. Arkadaşlar şu anda Rusya için, yani Sovyetler için güzel gidiyoruz. Burada Ukrayna, Ukrayna ile de savaşacakmışız. Hmm, tamam. Arkadaşlar diğer bölüm herhalde şuradaki Kafkasya'daki e, ülkeleri toplalı, toplarım. Oh, bak bak. altı binlik bir ordu buraya gelsin. Gelelim onu. Anne. Şuraya gel. Gelsin. Aa, bitmiş. Hemen ilişki geliştirelim. Saldırmazlık paktı imzalayalım. Bir de Çin'le de. Neyse saldırmazlık paktı imzalayak. Kabul etmedi lan. Arkadaşlar ben Çin'den korkuyorum. Yani bize savaş ilan edebilir. O yüzden e, Çin'e böyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Yok. Git. Vietnam sen de gir oğlum. Ne yap? Bhutan. Özellikle Hindistan girsin arkadaşlar. Çünkü Hindistan güzel bir ülke yani ona şey olabilir. Ve buradan buna da ona sen de gir. Afganistan sen de gir. Evet arkadaşlar bunları göndermiyorum çünkü bunlarla savaşacağımız için. Ve hepsi kabul etti. Artık Çin'e giriyorlar ve Çin'in ölümü geldi. Myanmar'ı geliştirelim ve Çin'in sonu. Arkadaşlar Çin'i işte böyle mağlup edeceksiniz. Çin mağlup. Herkes paranı aldı mı yok? Ya kardeşim gider misin? Hı. Barış yapmalarını bekliyorum. Biz de o sırada Litvanya'ya girelim ya. Değil mi arkadaşlar? Girelim değil mi? Girelim tabii. Hatta bir ordu basımı daha gerçekleştirelim. Şimdi girelim.
Hmm. Korkmaya gerek yokmuş. Yendik çünkü onları. Evet, Litvanya'yı da yendik. Hepsini bir alalım. Ee, şimdi asimile işlemlerine başlayalım. Enflasyon çıkmış. Araştırmaya verelim. Bakalım videomuz kaç dakika olmuş? dokuz dakika olmuş. Hemen şöyle turlarımızı atlayalım. Turlarımızı atlayalım. Ve evet arkadaşlar, bu videoda böyle oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha fazla Sovyet Sovyet ee, bakalım bunlar barışmış mı? Arkadaşlar daha fazla böyle Rusya ee, yakında Rus İmparatorluğu'nu da kurarım. Ee, kendinize iyi bakın tabii bu şeyden sonra arkadaşlar. Tabii bu Sovyetleri kurduğum zaman sonra arkadaşlar herkes kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.